Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir metin veri içerisindeki sayıların, rakamların çıkartılmasını göstermek istiyorum. Bunu yapmak için gelişmiş bir kullanımımız var. Bir kere bize bir parça al fonksiyonuna ihtiyacımız var. Mid İngilizcesi de. Biliyorsunuz bir yer sayıdan başlayıp kaç tane karakter alınacağını söylüyor. Bir tane ve bunu daha sonra artırarak bütün karakterlere tek tek bakacağımız bir mekanizma kuracağız. Buradaki döngü sistemini yapabilmek için de satıra ihtiyacımız var. Satır içerisinde işte birden başlayarak uzunluğu kadar sistemi bize verecek dolaylıyla buradaki ifadeyi kullanıyor olacağız. Şimdi başlayalım. Birleştirmek, çıkan karakterleri birleştirmek anlamına gelecek. Ayracımızı belirttik. Boşlukları yok saydık. Devam ediyoruz. Buradaki mesele tek tek bakılanların sayı ise sayı, onu 1 ile çarparak bulacağız. Değilse de zaten almayacağız. Boşluk vereceğiz. Böyle bir kurgu var. Hemen eğer hataya gidiyorum. If error. Ondan sonra parça ala devam ediyorum. Neyin parçası alınacak? Bunların tek tek parçalanacak. Kaçtan başlanacak? İşte satır devreye giriyor. Row. Row bunun içerisinde dolaylı fonksiyonuyla o döngü sistemini burada kurmuş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ve onun uzunluğu kadar döngü çalışacak. Görmüş olduğunuz gibi kendisinin de uzunluğunu veriyorum. A2'yi seçerek ondan sonra gerekli kapatmaları yapıyoruz. Ondan sonra bir karakter alacağını da burada söylüyoruz. Çarpı bir sayı olduğunu belirleyecek ve değilse de boşluk olacak şekilde formülümüzü yapıyor olacağız. Görmüş olduğunuz gibi içerisindeki sayılar çıktı. İşleyişini de görebilirsiniz. Şu şekilde formül değerlendirdiğimde gördüğünüz gibi önce gidiliyor, uzunluk bulunuyor. Oradaki ne kadar döngü sistemi çalıştırılıyor, tek tek bakılıyor. Görmüş olduğunuz gibi karakterlere hangisinde hata yoksa 500 onlar geliyor ve bu 3 karakterde birleştirilecek sonuç.